Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve kardeşimle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız.
Bugün sizlerle birlikte karşınızdayız.
Geçen yıl benim doğum günümdü. Şimdi ise kardeşimin doğum günü, yani 6 yaş doğum günü. <laughs> Arkadaşlar bugün partiyi Minimouse'da yapacağız.
Pembe dünyasına girdik arkadaşlar ya.
Minimouse, yani burada bir kişi daha var, o da Minimouse.
<laughs>
Arkadaşlar bugünü pembe dünyası olarak yaptık.
Oy.
Yani görüyorsunuz her yer pembe. Koyu pembe, normal pembe, her şey var.
Kalpli kalpler. Açık pembe.
Birazdan dedem, anneannem ve teyzem gelecek. Sonra tekrar görüşürüz.
Görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun Beril. Doğum günün kutlu olsun Beril. Yeni yaşın mutlu olsun Beril. Bir dilek tut gerçek olsun Beril. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Beril.
Obenimşarkım.com.
Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Hayatının her anına neşe dolsun, huzur dolsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle. Canım ömrün uzun olsun.
Obenimşarkım.com.
Doğum günün kutlu olsun Beril. Yeni yaşın mutlu olsun Beril. Bir dilek tut gerçek olsun Beril. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Beril.
Obenimşarkım.com.
Yeni yaşın mutlu olsun. İyi ki varsın, iyi ki doğdun.
Obenimşarkım.com.
Tüm düşlerin, hayallerin birer birer gerçek olsun. Ayrılmasın şans yanından, güzellikler seni bulsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle. Canım ömrün uzun olsun.
Obenimşarkım.com.
Doğum günün kutlu olsun Beril. Yeni yaşın mutlu olsun Beril. Bir dilek Tut gerçek olsun Beril. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Beril.
O benim şarkım.com.
Doğum günün kutlu olsun Beril. Yeni yaşın mutlu olsun Beril. Bir dilek tut gerçek olsun Beril. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Beril. Yeni yaşın mutlu olsun. İyi ki varsın, iyi ki doğdun.
O benim şarkım.com.
Yeni yaşın.